Uzun üzüm hoşafı ekmek dağıtımı yapılacaktır. Tüm konuklarımızı bekliyoruz bulunduğumuz bu alana özellikle.
18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümü. Tabii Çanakkale deyince ülkenin kurtuluşuna vesile olan, gerçekten insanların topyekün mücadele örneği gösterdiği, 7'den 70'e herkesin katılım sağladığı, eli silah tutan gençlerin o dönem vatanın bütünlüğü ve geleceği için mücadele eden bir ruhun ortaya çıkmasına vesile olmuştur. Çanakkale'yi gezdiğinde bunu görüyorsun. Hepsini rahmetle yad ediyoruz. Tabii Çanakkale'yi unutmamak dileğiyle tekraren bu programı düzenleyen Battalgazi Belediye'mize, değerli başkanıma teşekkür ediyorum. Hassasiyetlerinden dolayı saygılar sunuyorum.
Bugün 18 Mart 2022 Çanakkale Savaşı'nın 107. yıl dönümü. Tabii biz geçmişi unutturmamak, geçmişi bugüne taşımak ve bugünkü neslin de geçmişte ecdadın bu vatanı, bu toprağı kendi ellerinde tutmak için göstermiş oldukları çabayı, gayreti hem burada resimlerle resmetmek, kahramanlık türküleriyle vatandaşlarımızın kahramanlık duygularını ortaya çıkarmak için Battalgazi Belediyesi Kültür Müdürlüğü olarak AVM'mizde böyle bir sergiyi açmış olduk. Dediğim gibi geçmişini bilmeyen geleceğini inşa edemez. Biz burada işte askerlerimizin hangi postalları giydiklerini, o gün cephede kimlerin çarpıştığını, hangi koşullarda istiklal mücadelesi verdiklerini burada sembolize ederek resimlerle vatandaşa anlatmaya çalıştık. Çanakkale'nin, Sarıkamış'ın, Kurtuluş Savaşları'nın Unutulmadığını, ülkenin bağımsızlığını sağlama noktasında neler yapılması gerektiğini vatandaşlarımız biliyor, yeni neslimiz biliyor. Ama tekrar bizim bunu hatırlatmamız lazım ve o şehitleri yad etmemiz gerekiyor. Ve biz biliyoruz ki bugün bu topraklar üzerinde hür dolaşabiliyorsak, Türkiye Cumhuriyeti bağımsız bir ülke olmuş ise o gün kendi hayatları pahasına, kendi canlarını siper edip bu bağımsızlığı, bu vatanı bize emanet etmişler. İnşallah biz de bu emanet olarak aldığımız toprağı, vatanı bizden sonra gelen kuşaklara bağımsız ve hür bir şekilde teslim etmek için çaba sarf edeceğiz, gayret sarf edeceğiz.
Uzun üzüm hoşafı ekmek dağıtımı yapılacaktır. Tüm konuklarımızı bekliyoruz. Bulunduğumuz bu alana özellikle.
Rahmetli dedem Çanakkale'ye gidip şehit düşmüş. Burayı sergileyen Sayın Osman Güder'e çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Harbin nasıl olduğunu, nasıl geçtiğini hissettim. Yani rahmetli dedelerimizin botları var. Eski anıları var. Yazdıkları mektupları var. Bunları okudum. Çok duygulandım. Çok teşekkür ediyorum.
18 Mart Çanakkale zaferimizle ilgili çok güzel hazırlıklar yapılmış. Askerlerimizin yazdığı mektupları okudum. Onların botlarını gördüm. İşte abide hazırlanmış. Battalgazi Belediyesi'ne ve Osman Güder'e çok teşekkür ediyoruz. Sevgiler, selamlar.